Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan aldığım kamışı deneyeceğim. Benim adım Erdem.
Evet arkadaşlar, videoyu da ben çekiyorum.
Kameramanımız Eymen.
Aynen. Ben de olta alacağım. Tanıtacağım ben de. Ama olta sürpriz. Evet,
Arkadaşlar yaşım 11 benim.
Benimki 10, 13. Vallahi 13.
Şimdi arkadaşlar bunların böyle bir korumalığı var. Şimdi bunları açtık. Hele uzatıp bakalım. Şöyle. Öyle yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle.
Böyle.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar ucundaki bu sahte yem hediye olarak geliyor.
Evet arkadaşlar, biz bir sürü yem de aldık. Evet, oltayı toparla.
Oltayı toparlayacağız. Hakmar'dan aldıklarımıza bakacağız.
Hak.
Hakmar diyorum, BİM. Arkadaşlar BİM'e çok güzel şeyler gelmiş. BİM'e misine falan gelmiş.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi.
Şimdi
Şunu şuraya koyalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Böyle bir tane yem var.
Evet.
Çıkarıp gösterelim.
Çok güzel. Arkadaşlar bir saniye, Erdem çıkarabilirsin.
Balık olsanız buna inanmaz mısınız?
Aynen. Oh, bir de parlıyor ha kamera ışık altında.
Aynen, çok iyi.
Bir saniye ha. Bakın çok güzel arkadaşlar.
Ben balık olsam direkt inanıp yerdim.
Evet. Arkadaşlar bu arada şeyi de göstereyim. Şöyle altın renginde bir yani şey makara var.
Makina.
Evet, diğeri.
Arkadaşlar olta kamışı spin olta kamışı. At çek yani.
Diğeri. Ha tamam.
Böyle bir tane sahte yemler için jig kafası var.
Evet, çok güzel.
Baksana göze parlıyor bile. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar, Erdem benim yüzümü de göster, beni tanısınlar. Göster. Evet arkadaşlar, benim adım da Eymen, yaşım 13. Bu kadar. Bugünkü videoya bu kadar. Erdem'in oltasını tanıttık. Arkadaşlar bir set de var. Ama işte o şu an gelmedi. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.